Kanalıma ve videoma tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Bugünkü videomuzun konusu aklınızdaki kişinin sizinle alakalı korkuları, endişeleri, kapalı kaldığı enerjisi, bilinçaltında sizinle ilgili düşünceleri, maskeleri neler olabilir? Bu konu üzerine kolektife niyet ederek bir açılım yapmak istedim. Bu aralar çok fazla deste seçmeli açılım yapıyorum. Kolektif seven arkadaşlarımız olduğu için onlara niyet alarak bir açılım yapmak istiyorum ama size de mutlaka uyan kısımlar olacaktır. Şimdiden izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hemen açılımımıza geçelim isterseniz. Bakalım aklınızdaki kişinin sizinle ilgili maskelediği, gizlediği, sizin emin olamadığınız duygular ve düşünceler neler olabilir? Sizden neleri saklıyor olabilir bu insan? Para prensi düştü. Onu alalım. Evet arkadaşlar. Para yedilisi, kupa üçlüsü, yıldızlar kartı, değnek şövalyesi ve ölüm kartı. Evet arkadaşlar, şimdi hemen burç gruplarımızdan bahsedelim. Kova, Akrep, e, Boğa burcu, Oğlak burcu ve Aslan burcu teması gelmiş. Bu burçlardan olabilirsiniz ya da karşı taraf bu burçlara mensup olabilir. Evet, bakalım gizlediği duygu ve düşünceler, maskeler, korkular ve endişeler nelerdir? İlk olarak para prensi geldi. Şimdi bu insan size çok fazla değer vermiş olabilir. Bunu gösterme niyetinde bulunmamış e, ve de size karşı çok fazla içten yaklaşamamış bir insan olabilir. Yani size çok samimi yaklaşamayan bir insan olabilir bu. Ya da örnek veriyorum, size bir hediye almıştır, bunu getirmemiştir. Korkusundan ve endişesinden dolayı. Para prensi elimizdeki somut fırsatlardan size değer verdiğinin bir göstergesi olarak geldi aslında. Yani bu insanın dünyasında siz gayet kayda değer bir insansınız. Size fazlaca değer verdiğini söyleyebilirim. Sizi hem bolluk bereket enerjisi yüksek birisi hem de kaçırılmayacak bir fırsat olarak nitelendirdiğini söyleyebilirim. Yani bu insan bu noktada size gizli kapaklı kartlarını açık oynamamış olabilir. Yanında bir para yedilisi var. Şimdi para yedilisi şunu demek istiyor açıkçası arkadaşlar. Bu insanın sizden beklentileri var olmuş olabilir ama bundan siz haberdar olmayabilirsiniz. Yani bu insanın sizinle ilgili beklentileri, arka planda verdiği emekleri olabilir. Belki siz bundan gerçekten haberdar olmayabilirsiniz. Ya benim için emek vermedi ki, ne yaptı diyebilirsiniz ama bu insanın sizinle alakalı gerçekten de emek verdiği bir durum var. Örnek veriyorum, bu insan engelleri aşmak, hayatındaki çerçeveleyen durumu kapatmak için elinden geleni yapmış olabilir. Ama siz bu durumu görmezden gelmeye çalışmış ya da bu durumu gerçekten de görmemiş olabilirsiniz.
Para yedilisi gayet bir şeyleri toprağa ekmek ve sonucunu beklemekten bahsediyor. Yani bu insan sizinle ilgili arka planda bir şeyler yapmış arkadaşlar. Hem somut hem soyut anlamda da olabilir. Yani duygusal anlamda belki duyguları yavaş yavaş canlanmış bir insan da olabilir bu. Ya da somut anlamda örnek veriyorum flört döneminizi sevgililiğe çıkarmak için arka plandaki engellerinizi sizden bir destek alarak, sizden bir ışık alarak beklenti içine girmiş olabilir bu insan. Yani örnek veriyorum bir insandan beklentiye girebilmemiz için arkadaşlar o insanın da bizi sevmiş ya da ilgi göstermiş olması gerekir. Bu insan sizden zaten yeterince ilgi ve sevgi almış. Sadece yapılması gerekenleri biraz sanki geç vakite bırakmış bir insan olabilir dedim. Evet, yanında ne var? Kupa üçlüsü. Bu insanın hayatında şu an birisi olabilir arkadaşlar. Üçlü bir ilişkiden bahsediyor olabiliriz. Eğer böyle bir durum söz konusu değilse bu insanın sizden hoşlandığını, beğendiğini söylemem çok mümkün. Varsa bir üçüncü kişi engeli ya da bu insanın hayatında zaten var olan süregelen bir ilişkisi varsa bu insanla üçlü bir ilişkiye girdiğinizin sonradan farkına varmış olabilirsiniz. Yani biraz geç farkındalık evresine geçmiş olabilirsiniz. Bu insanın hayatında biri olmayacağını tahmin ederken bir anda hayatında birini görmüş olabilirsiniz. Ya da işte bu insanın hayatındaki insanı sadece işte maddesel hayatta birbirleriyle mantık ilişkisi yürüttüklerini düşünmüş olabilirsiniz. Böyle bir durum söz konusu ama bu insanın arka planda hayatında birisi olmasına rağmen sizden etkilendiğini söylemem çok mümkün. Evet, bu biraz kulağa yanlış lanse ediliyor, farkındayım. Ama bu durum şöyle olabilir arkadaşlar. Gerçekten sevdiğimiz bir insan olduğunda başkasını gözümüz görmez. Bunu da unutmayalım. Yani burada eğer sizden hoşlanabilme ihtimali varsa bu insanın ilk kişiyi sorgulamak gerekiyor. Yani hayatındaki kişiyi sorgulamak gerekir. Yıldızlar kartı geldi. Gayet sizden etkilenen, sizi gayet ilham verici, güzel, bakımlı, kendine hoş bir tarzı olan, dışarıdan ışıl ışıl belki de çok bakımlı olabilirsiniz. Yani sizi bayağı etkileyici görmüş bu insan. Ee, belki sizinle ilgili hayal ve istekleri, dilekleri var bu insanın. Sizinle ilgili hayat sevgisini bu insana aşılamış olabilirsiniz. Yani sizinle ilgili ciddi dilekleri de olabilir. Belki sizi çok fazla rüyasında görmesi söz konusu olabilir. Veya sizinle ilgili ya tam da istediğim tarzda birisi, hayalimdeki gibi birisi demiş olabilir ilk gördüğü zaman da. Böyle durumlar söz konusu ve değnek şövalyesi geldi. Şimdi bu insanın size bir istek ve arzusu çok net bir şekilde gelmiş. Adım atmak istiyor arkadaşlar. Bakın burayı çok net bir şekilde söyleyeceğim. Hikayenize uyuyor, uyuyorsa alın. Değnek şövalyesi bir adım atmak istiyor. Hem hızlı hem de tutkuyla hareket eden bir adım atmak istiyor. Fakat korkusu şu: aramızdaki her şey bitmiş olabilir mi? Bu insanın sizden sakladığı durum bu olabilir arkadaşlar. Yani aramızdaki durumun bitip, bitip bitmediğiyle alakalı şüpheleri vardır ama bunu size belli etmiyordur. Sanki siz onun hayatına hiç girmediniz, hiç hayatında var olmadınız gibi davranmış olabilir.
Ama arka planda bu insanın hala sizinle ilgili ciddi istekleri ve arzuları olduğunu, sizi hala çok beğendiğini ve etkilendiğini söylemem çok mümkün. Bu insanın gündeminde çok fazla yere de sahip olduğunuzu söyleyebilirim. Çünkü orta hane yıldızlar kartı ve kupa üçlüsü. Yani bu insanın hayatında belli bir noktada ışık tutuyorsunuz. Karanlık bir yönü varsa bu insanın. Şimdi karanlık tarafa bakıyoruz zaten. Maskelenen olaylar, siyaha düşmüş olaylara bakıyoruz. Bu insanın gündeminde gayet sizden etkilendiğini, saf ve duru bir enerji olduğunuzu söyleyebilirim. Peki arkadaşlar, böyleyken bir de bilinçaltında sizinle ilgili saklanan ve duygu düşüncelere bakalım. Gayet güzel geldi bu arada. Endişe, adanmışlık. Bir endişe olduğunu söylemiştim arkadaşlar. Gizli lütuflar size çok değer veriyor. Sahicilik ve arayış. Evet. Ee, arkadaşlar şimdi bu insan endişe ettiği konunun şu konu olduğunu düşünüyorum. Aranızdaki muhabbetin veya samimiyetin bittiğiyle alakalı bir şüphesi var kesinlikle. Hani bu insan uzun zamandır size adım atmamış veya size bir aktiflik göstermemiş olabilir. Aynı şekilde siz de ona. O adım atmıyor diye ben de atmıyorum gibi bir duygu durumunun içerisine girdiyseniz karşı taraf bunun farkında olabilir. Yani sizi merak ettiğinizi zannediyorum veya düşünüyor olabilirim. Ee, burada endişe kartı hem endişe ettiği bir durum olduğunu, yani arka planda bu insan size bir şeyleri göstermek istemiyor. Çünkü size çok fazla bağlanmak da istemiyor sanki. Hani siz, size karşı çok fazla işte duygusal girdapların içine, duygusal karmaşıklıkların içinde bulunmak istemiyor. Size çok fazla adanmak da istemiyor. Hani o bağlılık göstergesi olan bir durum vardır ya, işte sevgili dediğimizde sanki o insanlar birbirlerini çok sever gibi düşünürüz hep. Bazı ilişkiler mantık ilişkisidir arkadaşlar. Bazı ilişkiler duygu ilişkisidir. Bu tarafta gördüğüm, yani bu açılımda gördüğüm tamamen duygusal zaaflıklar var bu ilişkide. Bu insan size biraz zafiyet geliştirmiş olabilir. Sizi gerçekten seven ve değer veren bir insan. Yani burada çok mantık işlemez demek istiyorum açıkçası. Ve burada gizli lütuflar size çok fazla değer verdiğini söyleyebilirim. Sizi çok yardımsever, insanların derdine deva olan bir insan olduğunuzu veya bu insana bir noktada dediğim gibi çok fazla farkındalık yaşatmış olabilirsiniz. Bu insanın hayatında farklı bir hayat da var. Yani sadece senin yaşadığın hayat yok demiş olabilirsiniz veya dedirtmiş olabilirsiniz. Arka planda belki arkadaşlarıyla bu gündemi konuşmuş olabilir veya bu insan ciddi anlamda beni bu insan bu kadar nasıl etkileyebildi sorusunun cevabını sizde görmüş olabilir. Sahicilik kartı geldi. Sizinle ilgili ciddi istekleri var bu insanın arkadaşlar.
Hayallerinden ziyade ciddi istekleri de var. Örnek veriyorum, bu insanın göze alamayacağı bir ilişki olabilirsiniz siz. Riskli, işte tereddüte düşürecek, her an her şey olabilir. Mantığına uymayan, çevresine uymayan çok farklı bir insan olarak görüyor bu insan sizi. Yani kayda değer bir insansınız fakat sizinle ilgili ne yapmak istediğini kafasında çok netleştiremediğini de görüyorum. Çünkü yıldızlar kartı burada arkadaşlar şunu söylüyor. Siz bu insanın hayatında var olan birçok insandan, arkadaşı, sevgilisi, eşi, herhangi bir durumdan bile bahsedebilirim. Çok farklısınız. Bu insan bu durumun e, gerçekten ileride başına dert açar mı? Hani işte e, suyun içine ateşi attığınız zaman, hani ateşin içine bir su düştüğü zaman ne olur? Bir bulanıklaşma olur değil mi? Hani bir korku, bir endişe yaşamak istemiyor açıkçası. Ve arayış kartı geldi. Yani bu insan sizinle ilgili bir çözüm arayışı içerisinde arkadaşlar. Neler yapabilirim? Ve hangi yoldan gidersem bana verimlilik sağlar? Hangi yoldan gidersem bu insanı kazanabilirim, ilgisini üzerime çekebilirim? Belki bu insanı biraz böyle kapılarınızı kapatmış olabilirsiniz dediğim gibi. Bu durumu sizden saklıyor veya gizli oluyor olabilir arkadaşlar. Devam edelim. Düşüncelerine bakalım biraz da. Duygulardan bahsettik ama çok böyle düşünceler gayet güzel geldi ama duygular da sanki biraz böyle e, bu insanın söyleyemediği şeyler olduğunu hissediyorum. Bakalım. Biz dünyayız. Ertelemek. Evet dedik zaten, bir bekleyiş, pasiflik var. Katılım. Yanılsamaların ötesinde kontrol kartı. Evet. Bu insan arkadaşlar duygunun ve duygunun ve mantığın çok irdelendiği bir insan olabilir. Yani böyle sürekli her şeyi kontrol etmek, savunma mekanizmasında kalmak, size kapılarını tamamen açmamak, işte size bu kadar ilgi gösteriyor olmasına rağmen arka planda, hiç ön planda, yani var olan hayatımızda sizi gerçekten değerli hissettirmemiş olabilir. Sanki bu insanın hayatında fazlalık gibi geldiğinizi hissetmiş olabilirsiniz. Ama bu insan sizinle ilgili çok derin bir şeyler hissediyor arkadaşlar. Yani gösterdiğinden daha fazlası var içeride, onu söyleyebilirim. Sizinle ilgili aktif bir katılım sürecine girecek. Yani yapması gerekenleri dörtlü bir vakit diliminde yapabilir. Örnek veriyorum, Nisan ayında ya da dört hafta dört gün, işte size göre dört belki bir rakam ifade ediliyor olabilir. Bunlara dikkat edebilirsiniz. Yani elinden geleni yap- yapacağı bir zaman dilimi geleceğini söyleyebilirim. Ve burada iki tane dört rakamı geldiği için dört rakamı sizin için önemli olabilir. Çok fazla ertelenme olduğunu söyledim. Yani görmezden gelmek, olayı biraz böyle arka plana itmek. Bu insan sizi sanki geri plana ittikçe daha çok içinde yüceltmiş olabilir. Ve sizinle ilgili şöyle bir düşüncesi de var. Biz eninde sonunda bir arada olacağımızı da düşünüyorum diyor. Yani biz bütün engelleri aşıp, hani bütün o renklere karışıp, yani bütün farklılıklar, işte engeller, durumsal olarak gösterilmeyen farklı bakış açıları tamamıyla bizi zaten bu dünyada bir araya getirecek gibi de düşünceleri var. Sanki hani deriz ya, hissediyorum eninde sonunda bu insanla bir şeyler olacak gibi de kafasında otur, oturtturduğu düşünceler olabilir. Evet, şöyle şunlardan da alalım arkadaşlar.
Bakalım bu insanın size vermesi gereken mesaj nedir? Hmm, bitmeyen hikaye. Aramızdaki durum hala bitmedi diyor. Korkuları var ama bitmediğinin de farkında. Birlikte bir şeyler yapmak, yani birlikte başarmak, birlikte destek olarak ilişkiyi yürütmek. Yani burada e, şunu söyleyebilirim ki arkadaşlar, zorluklara göğüs germekten bahsediyor. Bakın burada da bir kar ve pandalar var. Kutup ayısı mı, panda mı? E, burada bir şeyleri birlikte yapabileceğinize dair bir inanç eksikliği olabilir. Yani sanki bu insan sizin ona yardım edip edemeyeceğinize dair ne kadar bu insanın yanında olabilirsiniz arkadaşlar, bunu merak ediyor yani. Hani bu insan biraz garantici bir tip olabilir. Şimdi para kartları da geldiği için toprak grubu garanti ve sabitlik burcudur. Elementi de toprak olduğu için toprağa bir şey ektiğinizde çok uzun zamanlar sonra ancak onun meyvesini alırsınız. Onun meyvesini yersiniz veya onun tadını çıkarırsınız. Yani bu insan için ne kadar çabalarsanız o kadar emeğinizin karşılığını alabileceğinizi söyleyebilirim. Son olarak bir tane daha seçelim ve bitirelim. Gayet güzel bir açılım oldu. Neden diyor arkadaşlar? Why? Neden? Yani bir nedensellik sorunu olabilir. Yani örnek veriyorum. Neden aramızda böyle bir durum yaşandı? Neden bitti? Veya neden biz işte konuşmuyoruz? Neden şu an gündemde böyle bir mevzu var dediği konular olabilir arkadaşlar. Evet, açılımımız bu kadardı. Çok güzel geldi. Umarım almanız gereken mesajları almışsınızdır. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basıp kanalıma abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.